Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şarkı sıralama yapacağız, tamam mı? Şimdi ilk önce neyimiz var bakalım. Kardan aydınlık. Bir sabah düğüm işte bu. Bu neyse. Bakayım iki dakikalık dinlersiniz değil mi? Dinlersiniz. Dinler misiniz? Ha? Tamam dinleyin.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Filistinli çocuklar onlar, adları Ammar. Ellerinde sapan var, gözlerinde kan var. Tanklar kan kusarken onlar korkmuyorlar. Kalplerinde iman, yüzlerinde tebessüm var. Onlardan şerefli kim var? Bana bir söyleyin ve daha beş çocuk şehit oldu bak bu öğleyin ey. Uyuyan Müslüman ikindi ne olur sence? Cenneti hak edenler onlardır bence. Mülteci kamplarında öksüz yetim çocuklar ve oyuncaklar belli işte, silahlar ve bombalar. Şefkate ise muhtaç iken mutluluktan bir haber. Değişmeyen iki şey var, bir çocuk ve bir panzer. Üstünde entarisi, elindeyse ekmeği. Farz edinmiş kendine zulüm ile baş etmeyi. otuz metre duvarlarınıza şimşek olup çarparız ve siz hepiniz unutsanız da biz hepimiz Ammar'ız. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Evet arkadaşlar, şimdi ben puanı yazıyorum. Bence on üzerinden dokuz puan. on üzerinden dokuz. Şimdi hadi gelin diğer şarkıya geçelim.
Başlamam.
Bana Düşlerini geri ver, gerisi hep sende kalsın. Bana son kez öyle gülüver, yüreğim de sende kalsın. Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım. Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı? Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı? Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım. Derinlerde. Bana yollarını geri ver, uzağın hep sende kalsın. Bana son kez öyle susuver, sözlerim de sende kalsın. Bana hatıradır bu acı, kanarım, kanarım. Seni başka kimse bulamaz yaralım. Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı? Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı? Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım.
Evet arkadaşlar, hemen puanımızı yazalım.
Hobele beş. on üzerinden beş. Böyle berbat şarkı olamaz ya. Çok berbat bir şarkı. Durun tekrardan yazayım. on beş. Bu kadar ya. Şimdi diğer şarkıya geçiyoruz. Hadi gelin. Sonra ben bunu ChatGPT'ye söylerim ayarlar. Yani yapay zeka da göstereceğim ama, ama gösteremem doğru. Neyse arkadaşlar bu arada siz abone olun ha. Bakın şuradan bekleyin. Bekleyin hemen. Arkadaşlar bakın zaten siz benim buradan kanalımı görebilirsiniz. Kanalıma da abone olacaksınız ha. Abone olun vallahi, abone olun abone. Bak doksan üç aboneyim bakın. Bakın arkadaşlar siz beni yüz abone yapın tamam mı? Vallahi yüz abone yapın, daha başka bir şey istemem. Yeter ki yüz abone olayım. yüz abone yüz. yüz abone olursam iyi ya. Arkadaşlar ben şimdi ben anne hadi gelin çok uzattık diğer şarkı.
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz. Bırakıp gitme bir yere.
Burada yani yarına kaldı arkadaşlar. Artık yarın çekelim. Ben şimdi bunu yayınlayayım. Abone olun.